Ali, Ali ablacığım şimdi bence şaheser bir şekilde güzel bir pekmezli bulamaç hazırlayacak bize. En hızlısından.
Evet.
Of, içli köftelerimiz pişiyor. Kaburga dolmamız fırında. Meftunemiz ocakta. Daha ne olsun. Bu arada meftune için de bir servis tabağı alalım. Şöyle güzel bir servis tabağı. İçli köftemiz için bir servis tabağı.
Şimdi annelerimiz böyle güzel ocakların üstünde yapmıyordular. Sobaların üzerinde hem otururken suyumuzu ekledik.
Bir bardak suyumuzu ekledik. Bir bardak pekmezimizi ekliyoruz.
Pekmezi.
Üzüm pekmezi. Güzel telle karıştırıyoruz.
Şimdi siz şeflerin hepsi öyle.
Hariseye de benziyor biraz. Biraz Karadeniz'in pepeçurasına benziyor.
Aynen öyle. Şimdi ne demiştik? Ee, yöre, hani bizden kız alıp götürdüler ya. O tarifleri de taşıya taşıya gitti.
Tabii ki, tabii ki. Paylaştıkça, bakın her şey paylaştıkça çoğalıyor.
Evet.
Ne yapıyoruz?
Aynen öyle.
Yemeklerimizi paylaşalım, sevgiyi paylaşalım, güzellikleri paylaşalım. Ki çoğalsınlar.
Şimdi Esra
Masalarımızı büyütelim. O eski aile yemeklerimiz kurulsun.
Aa, inşallah, inşallah, İnşallah.
Bir arada toplanalım, güzel sofralar, güzel sohbetler.
Kalan pekmezimizi de ziyan etmeyelim.
Tamam, pekmezimizi de ziyan etmiyoruz.
Yok. Çünkü emek var. Bunu hazırlayanlar hepsini değil.
Bunu da dökeyim mi Ali abla?
Şimdi hani hep şeflerimiz söyler ya.
Evet, azar azar ilave ediyoruz.
Azar azar. Çünkü bazı unlar az su kaldırır. Bazıları çok kaldırır.
Hadi bakalım. Şimdi ben hemen ocağımızı alıyorum Ali abla.
Evet.
Evet, ocağımızı da aldık.
Şeker yok.
Evet, şeker yok.
Pekmezin kendi. Evet.
Sadece pekmezden. Bakın gayet sağlıklı da bir tatlı bence.
Çok sağ olun.
Meftunemizi hangi tabağımıza alacağız?
Buna mı?
Yok, bunları köfteyi alacağız.
Tamam, bu içli köftemiz için. Şöyle alacağım bunu. Kapağımızı da alalım.
Meftuneyi de bunu alalım.
Şöyle. Meftunemizi de buna alıyoruz. İstersen meftunemizi bir halledelim.
Ben de tam onu diyecektim.
Meftunemiz hazır.
Sarımsağını falan hazırlayalım.
Tamam.
Üzeri.
Çünkü ben de sana bu arada bulamacı karıştırayım. Şimdi sarımsaklarımızı eziyoruz.
Ben de fırına bak.
Vallahi
Annelerimiz havanlarda yapardı bu saat.
istersen havan vereyim sana. Bak lütfen. Hemen bir tane sana şöyle.
Var mı havanınız?
Aa lütfen olmam mı? <laughs> Minnak bir havan vereyim. Sen havan.
Ay o kadar çok anlatacak anılarım var ki benim mutfaklarla ilgili.
Ali, evet Ali abla, biz inan bana seninle mutlaka böyle çok uzun sohbetler etmeliyiz.
İnşallah. Ben daha üç yaşındayken mutfakla tanışmışım. Annem diyor sen nasıl ağlardın mutfak kapılarında.
Ama o ben, benim öyle benim de hikayem var. Çok küçük yaşta mutfağa girip e, orada yanmak gibi.
Evet. Aa, her tarafım yanık.
Hayır, tüp patlayıp da yandım ben.
Yok. Mesela annem diyor ki bir gün babam e, kelle paça yaparlar ya bumbar falan.
Evet.
Getirdi, ben yaptım diyor. Şeye koydum, ocağa koydum.
Meftuneyi ben
E,
Evet, meftuneyi hemen tabağa boşaltalım.
yapayım değil mi?
diyor ki bir kelle paça en az iki buçuk üç saat kaynar.
Buraya bırak.
Bir gittim biraz uzanayım, yoruldum, işlerimi bitirdim.
Pardon.
Diyor sen sandalyeyi çekmişsin, lavabonun üzerine gelmişsin, şurada oturmuşum. Kapağını açmışım, çatalı bandırıp bandırıp o kelle paçadan yemeye başlamış.
Oh, afiyet olsun.
Diyor bir uyandım, baktım ki sen başında o kaynar kaynar nasıl yiyorsun?
Kelle paça sever misin?
Çok.
Ben nedense sakatatları çok seviyorum. Kelle paça böyle kaynatıp sürekli içerim. Ee, bana göre doğal kolajen deposu.
Aa,
Bir de Diyarbakır'da kahvaltı ciğerle yapılıyor.
ciğer.
Ben de kahvaltıda ama ben Diyarbakırlı değilim. Yani insanlar beni genelde benzetiyorlar. Acaba oradan mı diye ama değilim. Çok seviyorum.
Biz Türkiye'yiz. Benim Türkiye her yeri çok.
Evet, her yerinim diyorum ben. Her yerinim.
Ben de öyleyim.
Dörtlük tane var.
Hadi ver Remzi abi.
Diyor sabah erken yataktan kalkılırsa, ezan vakti sıcak tatlı satılırsa, saat dokuzda da ciğer ateşe atılırsa bil ki Esra Hanım sen Diyarbakır'dasın.
Hadi bakalım. Ağzına sağlık Remzi abiciğim.
Şey, babam mesela hafta sonu kahvaltısında mutlaka masanın başında, sofranın başında mangalı vardı. Asla mangalsız oturmazdılar. İlle eskiden hani çarşıya gidelim, lokantaya gidelim, mangal, ciğer falan değil. Hani kadınlar gitmiyordu.
Evet.
Sarımsak.
Sarımsak.
Çiğ olarak bırakıyorum.
Evet, çiğ bırak.
Evet, dediğim gibi hanımlar gördüğünüz gibi meftunenin sarımsağı üzerine servis anında çiğden bırakılıyor dövülüp. Vardır elbet bir bildikleri diyorum.
Evet.
Eskilerimizin, ninelerimizin, annelerimizin.
Antibiyotiğin tam hali.
Bilmeden yapılmaz bir şey. Yapmamışlardır. O.
Şimdi ben çok merak ediyorum. Annelerimiz bu kadar püf nokta, bu kadar e, sağlıklı bir şeyi nasıl bir araya getirmiş ona şaşırıyorum.
Ama işte e, dedim ya, bir, bir yokluk olduğu zaman bir şeyleri üretmek zorundasın.
Yani
Olmadığı zaman üretiyorsun. Olmadığı zaman üretiyorsun.
aynen öyle.
Ve bizim annelerimiz gerçekten eski e, nenelerimiz çok üretken insanlarmış. Şimdi dediğim gibi yani bir kadın tarlada çalışacak, gelecek eve çocuk bakacak, kaynanaya hizmet edecek, kayınlara hizmet edecek. Zor işler bunlar.
Çok
Biz çok şanslıyız bence nesil olarak.
ben, ben.
Alalım.
Bizden sonrakiler daha şanslı.
Ama şimdikilerin de şu avantajı var Esra'nın. Eve gelirken her şey robot yapsınlar çocuklarına lütfen. Evet bak oldu.
Bulamacımız.
Evet.
Of.
Şimdi biraz tereyağını ekliyoruz Esra'nın.
Tamam, hemen tereyağımızı da ekleyelim.
Evet, bulamacımıza bir kaşık da tereyağı ekliyoruz. Bakın kıvamını aldı.
Bunu çeşit çeşit de yapan var.
Evet.
Sadesini yapıp of maşallah.
Of. Öne alalım.
Meftuneyi bir çeksek.
Ben sana altına
Tahta şurada var.
Tamam. Hadi bakalım. Sana tahtada bırakıyorum.
Bak yetiştirdik. Hiç kimse bu saatte pişer mi demesin. Bak ne güzel.
Bakın, bakın. Yap ya oluyor. İsteyince oluyor.
Meftuneyi de alayım ben.
Şimdi meftuneyi de sana veriyorum balım. Evet. Şimdi bize bir de bulamaç için bir bakır kabımızı verirsen bulamacımızı da bakır kabımıza dökelim.
Seyirciler burada görüyorlar da bak kokuyu alamıyorlar.
Göz göz.
Vallahi e, dediğim gibi şimdi görselini görüyorsunuz. E, ama lezzetini bilemiyorsunuz. İsterdim ki hep birlikte tadına bakalım. Ama burası inanılmaz güzel lezzet kokuyor.
Evet.
E, o güzel sohbet, e, eskiler. Şunu alsaydık tabağa.
Bence bu sizin enerjinizle beraber birleşince daha bir güzel oluyor.
Tabağı alalım bence. Hayır, çok büyük değil.
Görüyor musun? Manda gözü oldu mu bitiyor.
Evet, bulamacımız pişerken manda gözü olduysa <laughs> hazırdır.
Annelerimiz öyle diyor. Göz göz oldu mu kesin diyor. Evet, o çok daha güzel.
Evet. Tamam mıdır?
Tamamdır.
Şimdi ne yapıyoruz? Bir bez alalım. Yok, saplarımız sıcak değil. Şöyle hemen bulamacımı döküyorum. Of. Bakar mısınız kıvamına? Ve inanılmaz güzel pekmez kokuyor. Şöyle vereyim balım.
Şimdi mesela ceviz ve badem çok kullanılır Diyarbakır yemeklerinde.
Evet, hadi süslemesini de yapalım. İçli köftemiz olmuş mudur? Suyun üstüne çıktılar.
Çıkmaya başladı mı?
Püf noktası nedir? İçli köfteleri suya attık. Eğer suyun üstüne çıkıyorlarsa pişmiştir.
Evet.
Bunda, bunda banda gözü aramıyoruz. Ne yapıyoruz?
<laughs>
Pişirirken içli köftelerimizin kapağını kapatmıyoruz.
Evet.
Açıkta pişiriyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.